Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ezber Bozan Paragraf Soru Bankası'nın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle kitabın sayfa sayısını söyleyerek başlamak istiyorum. dört yüz yetmiş sayfa civarında kendisi ve ben yaklaşık altı ay önce otuz iki T L gibi uygun bir fiyata almıştım ama şu an yetmiş seksen arasında satılıyor. Ama gerçekten önerdikleri kadar iyi bir kitap. Yani aldığım için yetmiş lirada versem bu kitaba verdiğim yetmiş liraya acımazdım. Çünkü soruları gerçekten kaliteli. Ben şimdi biraz size içeriğinden bahsetmek istiyorum. Şu şekilde. İçindekiler kısmı. Söz öbeklerinde anlam diyerekten uzmanından öneri şeklinde başlıyor. Sonrasında örnek soruları çözüyor ve sonra bize hemen bir test veriyor. Bu testi verdikten sonrasında ise bizden yapmamızı beklediği şey şu. Bu testtekileri çöz. Ondan sonra direkt çıkmış soruları çöz ve kendini bir kere daha test et. Yani bu test yararlı olmuş mu, anlamış mıyım, anlamamış mıyım şeklinde. Mesela gene aynı şekilde paragrafta konu ana düşünce uzmanından bir öneri veriyor ve gerçekten hani bize bu paragrafla taktikler tarzında kitaplarda var ya, o kitapların verebileceği şekilde bize bir öneri, bir taktik sunuyor. Ve hani paragraf sorusu nasıl çözülür bize bunu öğretiyor. Ondan sonra hemen dediğim gibi bir test veriyor. Ya bu verdiği testler yüz soruluk, yüz elli soruluk falan. Ondan sonrasında da bize çıkmış soruları veriyor ve kendimizi çıkmış soruların hani yapabiliyor muyuz diye az önce dediğim gibi tekrardan test etmiş oluyoruz. O nedenle yani ben bu kitabı gerçekten severek çözüyorum. Yani pek paragraf çözmeyi sevmediğim için, yani hemen sıkıldığım için aslında uzun zamandır çözmüyordum. Ama artık sınava çok az bir süre kaldığı için de tekrardan çözmeye başladım. E, bunu bitirdikten sonra inşallah, yani bilmiyorum, bir iki aya falan bitirsem benim için çok iyi olur. Sonrasında ise şu kitabı çözmeye başlamak istiyorum. Türkçenin paragraf kare kutusu. Bunu daha önce hiç çözmedim. O yüzden bir fikrim yok. Çözdükten sonra bunun hakkında da bir video yapabilirim. Şu an için elimde olan paragraf kitapları bunlar.